Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size verilen StreamYard linki ile bir toplantıya nasıl katılırsınız? Arkadaşlar o linke tıkladığınız zaman bakın aynı benim şuraya tıkladığım gibi olacak ve sizin bilgisayarınızda, web browser'ınızda şöyle bir şeyler çalışmaya başlayacak. Diyecek ki kamera ve mikrofonun kullanımı için sizden izin isteyecek. Çünkü burada benden o izin istemedi. Çünkü ben o izni en baştan verdim. Bu yazılımın ücretli bir yazılım arkadaşlar, kullanıcısı olarak. Tabi bedava versiyonu da var ama resolution yani çözünürlüğün bin seksen piksel olması için ücret ödenmesi gerekiyor. Ve buraya o ismi yazıp kamera ve mikrofon kullanmasına müsaade ettikten sonra Enter Studio tuşuna bastığınız zaman bu şekilde işte toplantıya ben girmiş oldum. Bir başka arkadaşımız daha gelirse şurada görüntüsü, resmi çıkacak. Onun üstüne tıkladığım zaman onu da burada benim yanımda teşhir olur. Karşılıklı birbirimizi görüp konuşabiliriz. Tabii bir de ekran paylaşımı var. Ekran paylaşımı yapmakta bazı arkadaşlarımız zorlanıyor. Bakın onun için de şurada alt tarafta üzerinde present yazan bir ekran resmi olup küçük bir artı işareti olan bir tuş var. Bu tuşa tıkladığımız zaman bakın Share Screen, ekran paylaş diyor. Şuraya tıkladığımız zaman arkadaşlar bir StreamYard nokta com ile neyin paylaşılacağını seçin diyor. Bir sadece Chrome sekmesi mi, yani şöyle bir sekmeyi mi paylaşacaksınız, yoksa bir pencereyi mi paylaşacaksınız, yoksa tüm ekranı mı? Benim bilgisayarımda şu anda gördüğünüz gibi üç tane farklı ekran var. Ben ikinci ekrana paylaşacaklarımı koyuyorum. Sizin de ekran paylaşacağınız zaman buradan tüm ekranı seçip buraya tıklamanız uygun olacaktır. Paylaş dediğiniz zaman bakın işte benim ekranımı şu anda bu yayında kimler varsa canlı olarak görebiliyorlar. Ben tabii bu benim ve ekranın görüntüsünün boyutlarını değiştirebiliyorum. Kendimi de dışarı alabiliyorum.
Bakın, sadece ekran olarak da paylaşabiliriz. İstediğim zaman kendimi ekleyip değişik görüntüler, değişik arayüzleri şeklinde kullanılabilir. Ve siz de bu şekilde ekran paylaştığınız zaman şurada ekranınız teşhir olacak. Zaman zaman benim ekrandan sizin ekrana veya sizin ekrandan benim ekrana geçebilirim. Bunlar da StreamYard'ın özellikleri. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.